Aşkın Kıyameti adlı dizide birlikte rol aldıktan sonra sürpriz bir şekilde aşk yaşamaya başlayan Pınar Deniz ve Yiğit Kirazcı'nın ayrıldığı ortaya çıktı. İşte sürpriz ayrılığın perde arkası. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yargının Ceylin'i Pınar Deniz, bir süredir meslektaşı Yiğit Kirazcı ile aşk yaşıyordu. İlişkilerini gözlerden uzak yaşayan çiftten kötü haber geldi. Pınar Deniz ile Yiğit Kirazcı sessiz sedasız ayrıldılar. İkili, sosyal medyadan birbirlerini takip etmeyi de bıraktı. Son haftalarda Yargı dizisinde Pınar Deniz ile Kaan Urgancıoğlu'nun öpüşme sahneleri artmıştı. İddiaya göre, kıskançlık krizine giren Yiğit Kirazcı, sevgilisi Pınar Deniz'i kızdırdı. Yaşanan gerilim sonrası ikili ayrılma kararı aldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.